Adab 7. Bölüm Kalp. Kalp, iman, haşyet, inabe, zikir, takva ve selamet mahalli olma bakımından ayet-i kerimelerde hususan zikredilmiştir. Onlar o kimselerdir ki Allah imanı kalplerine yazmıştır. Mücadele 58. Allah imanı size sevdirdi ve onu kalplerinizde süsledi. Hucurat 7. İşte size vaat olunan cennettir ki Allah'ın taatına dönen, onun ahkamına riayet eden, ona göre gaybte olan Rahman'dan haşyet duyan bir kalple gelen kimselere hastır. Kaf 32-33. Şüphesiz ki bunda kalbi olan yahut kendisi huzur içinde olarak kulak veren kimseler için elbette bir öğüt vardır. Kaf 37. Onlar Allah'ın takva için kalplerini imtihan ettiği kimselerdir. Onlar için mağfiret ve büyük mükafat vardır. Hucurat 3. O gündeki ne mal fayda verir ne oğullar. Ancak kalbi selim ile gelenler müstesna. Şuara 88-89. Haris rahimallah der ki, kulun başına gelebilecek en büyük bela kalbinin Allah'tan kopmasıdır. Kalp Allah'tan irtibatını kestiği anda orayı gaflet kaplar. Cenab-ı Hak kalbini zikrimizden gafil kıldığımız kimseye itaat etme. Kehf Suresi 18. Selefi salihin Allah'tan gayri ne varsa cümlesinden alakalarını keserek kendilerini onunla meşgul olmaktan alıkoyacak şeylerden tecrit ederek kalplerini muhabbetle doldururlardı. Rabiyetül Adeviye der ki, İnsanlar Allah'tan kopup dünyaya daldılar. Eğer dünya sevgisinden kurtulsalardı, onların kalpleri melekut aleminde cevalan edip hiçbir yerde bulunmayan faydalarla dönecekti. Halid bin Sa'dan rahimeullah der ki, hiçbir kul yoktur ki başında iki gözü bulunduğu gibi kalbinde de iki gözü bulunmasın.
Baş gözleriyle dünya işlerini, kalp gözleriyle de ahiret işini görür. Allah bir kulun hayrını mürad ettiği zaman o kulun kalp gözlerini açar ve Allah'ın ona gaybte vaat ettiği şeyi görür. Eğer Allah onun için başka bir şey murad ederse onları olduğu gibi bırakır. Halid bin Sa'dan bundan sonra kalplerin üzerinde kilitleri mi takılı? Kehf suresi 24 ayetini okudu. Ahmet bin Hadraveyh der ki, kalpler kablar gibidir. Hakla dolduğu zaman hakkın nurları bütün azayı, cevareyi nurlandırır. Batılla dolduğu zaman da batılın zulmeti bütün cevarihi karartır. Ebu Turab en-Nahşebi buyurur ki, kalbe arız olan havatırı def edip, onun salahına ibadetlerden başka medar olacak bir şey yoktur. Sehl bin Abdullah der ki, İçinde Allah'ın sevmediği bulunan bir kalbe nurun girmesi haramdır. Zunnun-i Mısri Kuddise sirruh, kalbin bir saatlik bir salahı, temizliğini muhafaza edebilmesi ins-i cinnin ibadetinden eftaldir. İçinde resim ve heykel bulunan bir eve melek girmezken, içinde Allah'tan gayrıların evsafı bulunan kalbe hakkın şevahidi nasıl olur da girer der. Rivayet edildiğine göre İbni Ömer radıyallahu anh devesini satarken kendisine satmasaydın daha iyi olmaz mıydı denildiğinde, kalbimin bir şubesini meşgul ettiği için onu satmam lazım. Ben kalbimin Allah'tan başkasıyla meşgul olmasını istemem dedi.